Selamünaleyküm arkadaşlar. İslam Tarihi ve Siyer karışık soru çözümü videosuna hoş geldiniz. Öncelikle ben bu Tahayyül Soru Bankası'ndan bahsetmek istiyorum. Adem hocamız bana geçen sene bu soru bankasını göndermişti. Ben sizler için soru çözümü videolarını bu Tahayyül soru bankasından yapmak istiyorum. Dikab ve ihl meslek dersleri için Adem Çoban ve Mustafa Çoban hocamızın kitabıdır. İçerisinde bütün dersler var. Tavsiye ederim almanızı. Çok çok güzel. Şöyle kısaca da göstereyim hatta. Şöyle kitap bitirme programı da var. Çok faydalı buldum. İnşallah bütün sezon boyunca bu soru çözüm videolarımızı bu kaynaktan yapacağız. Kaynağı da gördükçe inşallah soruları gördükçe kalitesini gördüğünüz zaman çözmek isteyeceksiniz. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Burak öğretmen Siyer dersinde İslamiyet öncesi Arap coğrafyası konusunu anlattıktan sonra öğrencilerinden Kuzey Arabistan'da kurulan devletlere örnek vermelerini istemiştir. Buna göre öğrenciler aşağıdaki devletlerden hangisini örnek verirse yanlış yapmış olur. Şimdi biz arkadaşlarım dersleri anlatırken Güney Arabistan'da kurulan devletlere şöyle yazayım. Güney Arabistan. Benim kodum Semahim'di. Semahim. Geri kalanları da Kuzey Arabistan'a atıyorduk. O zaman bizden hangisini soruyor arkadaşlar? Kuzey Arabistan'a örnek vermesini istiyor. Ama hangisini söylerse yanlış olur? O zaman biz burada Güney Arabistan'dan birilerini arıyoruz. O zaman Semahim'den birini söylersek cevabımız o olacak. Nebatiler Kuzey Arabistan'daydı arkadaşlar. Gassaniler Kuzey Arabistan'daydı. Tedmürler Kuzey Arabistan'daydı. Hireliler Kuzey Arabistan'daydı. Ama Himyeriler Semahim'den birisidir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Dediğim gibi bu kod çok güzel soru yaptırır. Şimdi buradaki dördüncü sorumuza bakacağız arkadaşlar. Milattan önce 4. yüzyılın sonlarında kurulmuş Filistin'in güneyinde Akabe Körfezi ile Lut Gölü arasında hüküm sürmüştür. Devletin, yani bu bana çok bilgi vermedi. Şu anlık kalsın. Devletin merkezi Akabe Körfezi'nin biraz kuzeyindeki Petra şehridir. Şimdi çok iyi anladım. Petra şehri deyince arkadaşlar ben buradaki T'lerden gidin demiştim. Petra Nebati'ydi. Ve bu çıkmış sınav sorumuzdu arkadaşlar. E bunun cevabı. Petra deyince Nebati diyecektik. Bu T'lerden kodlamıştık. Aynı zamanda Nebatiler kervan ticaretini ellerinde bulunduruyorlardı. Bazen bu bilgileri vermiyor gördüğünüz gibi, sadece başkentinde vermiş olabiliyor. Bunlardan birisi de değildi zaten arkadaşlar. Bilgilerden yola çıkarak Nebatileri çok kolay bir şekilde bulmuş olduk.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki 9. soruya bakıyoruz. İslam'dan önce Mekke'deki idari ve askeri görevlerden biri olan Ukab, Kartal adı verilen veraset yoluyla intikal eden sancaktarlık veya bayraktarlıktı. Bir savaş durumunda Ukab çıkarılır ve onun muhafazasından sorumlu olan kimse tarafından taşınırdı. İslam'ın ilk döneminden itibaren askeri birliklerde sancak ve bayraklar kullanılmış. Hazreti Peygamber zamanındaki savaşlarda raye adıyla anılan sancak ve bayraklar bulundurulmuştur. Yani bayrak taşıma görevinden bahsediyor arkadaşlar. Bu savaşta bayrağı taşıma görevi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tek tek gidelim arkadaşlar. Kıyade neydi? Kıyade komutan, ordu komutanlığı demekti. Sidane neydi arkadaşlar? Sidane Kabe'nin bakımı, anahtarının muhafaza göreviydi. Bu görevliye hatta hacib ya da sadin diyorduk. Bu da değil. Rifade'ye bakalım arkadaşlar. Rifade de hac için gelenlere yiyecek dağıtma göreviydi. O da değil. Darün Nedve'de önemli meselelerin görüşüldüğü, şehirle ilgili kararlar alınacaksa orada var yapılıyordu bunlar. Darün Nedve de değil. Liva görevi bayrak sancaktarlığı, yani savaşta bayrağı taşıma göreviydi arkadaşlar. Hatta Hazreti Ali'deydi bu liva görevi. O yüzden cevabımız Diyarbakır oluyor. Evet, şu ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Biraz gölgede kaldı, kusura bakmayın, telefonun gölgesi vuruyor. Buna göre öğrencilerin çikolatayı kazanabilmesi için vermesi gereken cevap aşağıdakilerden hangisidir? Miraç öğretmen tefsir dersini anlatırken öğrencilerin konuyu daha iyi anlamaları için konuyu siyer dersiyle ilişkilendirerek öğrencilere anlamlı öğrenmeler kazandırmak istemektedir. Bu yüzden sana haram ayı onda savaşmayı soruyorlar. De ki onda savaşmak büyük günahtır. Allah'ın yolundan men etmek ve onu inkar etmek, Mescid-i Haram'dan insanları engellemek, halkını oradan çıkarıp sürmek ise Allah katında daha büyük günahtır. Fitne de öldürmekten daha ağırdır. Güçleri yetersiz sizi dininizden çevirinceye kadar durmadan sizinle savaşırlar. İçinizden kim dininden döner de kafir olarak ölürse dünyada ve ahiretleri amelleri boşa gidenler işte bunlardır. Cehennemin dostları da bunlardır ve orada onlar devamlı kalıcıdırlar şeklinde ayetimiz var. Ayetini verdikten sonra bu ayetin hangi seriyeden sonra indirilmiş olduğunu sormuş ve doğru cevap vermeleri durumunda tüm sınıfa çikolata alacağını belirtmiştir. Arkadaşlar bu ayeti nereden hatırlıyoruz? Bu ayet hangi olayla, hangi savaşla bağlantılıdır? Batn-ı Nahle seferiyle alakalıdır. Batn-ı Nahle savaşıyla ilgilidir arkadaşlar. Hatta bu da çıkmış sorumuzdur.
Şöyle derste anlattığım notu getirdim arkadaşlar. Bedir öncesi gazve ve seriyeler vardı. Seriyelerden Silfil Bahır, Rabi, Harrar ve Batn Nahle'ydi arkadaşlar. Tek çarpışma olan Batn Nahle'ydi. Hatta bu Abdullah bin Cahş komutanlığında müşrikler Muhammed ve arkadaşları Haramayı helal hale getirdiler. Haramay'da kan döktüler, kervanın mallarını aldılar ve adamları esir ettiler diyerek Müslümanları itham etmişlerdir. Daha sonrasında Bakara 217. ayet nazil olmuştur arkadaşlar. Haram ayda savaşmanın hükmünü sana soruyorlar. Onlara o ayda savaşmanın büyük günah olduğunu söyle. Ama insanları Allah yolundan alıkoymak daha büyük günahtır şeklinde ayetimiz nazil oldu. Bu da Batn Nahle Savaşı ile ilgilidir arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuza bakıyoruz. Medine'den çıkarılan ilk Yahudi kabilesidir. Bedir Savaşı'ndan çok sonra çıkarılmışlardır. Müslüman bir kadına saldırmaları ve Müslüman bir adamı öldürmeleri çıkarmalarının temel nedenidir. Yukarıda hakkında bilgi verilen Yahudi kabilesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biz burayı nasıl kodluyorduk? Medine'den çıkarılış sırası KNQ diye söylüyorum ben. Kanka diyenler de var. KNQ. Aklımda bu şekilde kalıyor. İlk olarak Bedir Savaşı, Uhud Savaşı ve Hendek Savaşı'ydı. Medine'den ilk çıkarılan dediği için Kaynukaoğullarını işaretleyeceğiz. Doğru cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Bu nedenleri de unutmayalım ve hangi savaşta çıktıklarını da unutmayalım. Bedir Savaşı ile Kaynukaoğulları çıkarılıyor. Müslüman bir kadına saldırıyorlar ve Müslüman bir adamı öldürüyorlar. Çıkmalarının temel sebebi de budur arkadaşlar. İslam tarihinden devam ediyoruz arkadaşlar. 9. soruya bakıyoruz. Buna göre yukarıda hakkında bilgi verilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Bu savaş Sasanilerle yapılmıştır. İslam dininin dünyanın dört bir yanına ulaştırmak isteyen Müslümanlar fetih için harekete geçince 642 yılında Sasanilerle İslam ordusunun karşı karşıya gelmesi kaçınılmaz oldu. İslam ordusu Sasanilere darmadağın ederek İran'ın büyük bir kısmı ele geçirildi. Bu nedenle bu savaşa Fetihlerin Fethi unvanı verilir. Arkadaşlar Fetihlerin Fethi unvanını vermiş olması çok çok önemli bir öncülümüz. Fethül Futuh dediğimiz savaş hangisiydi? Hemen notumuzu hatırlayalım arkadaşlar. Şurada kısaca yazmıştım ben. Arkadaşlar bizim cevabımız Nihavend Savaşı'dır. Burada Fethül Futuh denilmesinin sebebi neden bunu söylemişti? Hatta ben videoda anlatmıştım. Sasani çünkü çok büyük bir medeniyetti arkadaşlar. Çok büyük bir devletti. Onu herkes yıkamaz zannediyorlardı. Sasani nihayet sona eriyordu. Kadisiye Savaşı'nda ise Kuzey Irak ve İran kapıları Müslümanlara açılmıştı. Drevşi Kaviyani yani İran kutsal sancağı alınmıştı. Köprü Savaşı ile Müslümanlar fillerle ilk defa bu savaşta karşılaşmışlardı. Sonuç yine olumsuzdu köprüde, sadece köprüde.
Cemama Savaşı'nda Kadisiye tamamlayıcısı olan bir savaştır. Yermük Savaşı'nda da Halid bin Velid komutanlıktan alındı. Her girdiği savaş kazanıldığı için kutsallık atfedildi. Bu kimin döneminde olmuştu arkadaşlar bu savaşlar? Hemen hatırlıyoruz notumuzu. Hazreti Ömer dönemi. Şu şekilde göstereyim. Aklınızda böyle görsel olarak kalsın ki yapabilin arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar nihayet Sasani sona erdi. Cevabımız Edirne şıkkıdır arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Buna göre bilhassa aşağıdaki savaşlardan hangisinden sonra çok sayıda hafızın şehit olması sonucu Kur'an'ın kitap haline getirilmesi kararlaştırıldı. Hz. Muhammed'in vefatından sonra Hz. Ebu Bekir'in halifeliği döneminde ortaya çıkan savaşlarda Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen çok sayıda sahabe şehit olmuştur. Bunun üzerine Hz. Ömer, Hz. Ebu Bekir'e Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi gerektiğini söylemiş. Hz. Ebu Bekir de bu düşünceyi benimseyerek Kur'an'ın cem'i için, yani toplanması için Zeyd bin Sabit başkanlığında bir komisyon kurmasını emretmiştir. Hz. Peygamber'in arşivi, vahiy katipleri, sahabeler ve hafızların katkılarıyla Kur'an-ı Kerim tek bir nüsha olarak kitap haline getirilmiştir. Mushaf adı verilen bu nüsha Hz. Ebu Bekir'e teslim edilmiştir arkadaşlar. Bu hangi savaştan sonra olmuştu arkadaşlar? Sizin de bildiğiniz gibi Yemame Savaşı'nda 70 ya da 700 kadar hafızımız şehit olmuştur. Müslümanlar çokça korkmuştur. Kur'an-ı Kerim kaybolmasından, hafızların şehit olmasından. Daha sonra Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'e Kur'an-ı Kerim kitap haline getirilmesi gerektiğini söylemiştir. 15. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Buna göre Ramazan Hoca'nın hakkında bilgi verdiği olay aşağıdakilerden hangisidir? Ramazan Hoca İslam Tarihi dersinde öğrencilerine Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehit edildikten sonra Medine'de bulunan sahabiler Emevi yönetimine karşı ayaklandılar. Başlayan bu isyanı bastırmak isteyen Yezid Medine üzerine bir ordu gönderdi. Bu ordu Medine'yi kuşattıktan sonra ele geçirdi ve şehri yağmaladı. 3 gün boyunca şehirde cemaatle namaz kılınamadı ve orada bulunan askerler birçok çirkin işe kalkıştılar bilgisini vermiştir. Şimdi Yezid'den bahsedersek arkadaşlar, Yezid Muaviye'nin oğluydu. İçki kullanan, zevk ve sefa süren çok zalim bir başkandı, halifeydi maalesef. Emeviler videosunda anlatmıştım arkadaşlar Harre olayını. Yezid'in Medine'yi itaat altına almak için Medine'yi kuşatmasıdır. 3 gün boyunca kuşatma altına alınmıştır. Yezid ölünce çok şükür ki bu kuşatma kaldırılmıştır. Bahsedilen vaka ise Harre vakasıdır arkadaşlar. Bahsedilen olay Harre vakasıdır. Cevabımız Bursa olmuştur.
8. soruya bakalım arkadaşlar. Buna göre Ayhan aşağıdaki cevaplardan hangisini vermiştir? Kadriye öğretmen Emevilerin yıkılma sürecini anlatırken Mercan parmak kaldırarak söz istedikten sonra hocam Emeviler hangi savaş sonucunda yıkılmıştır sorusunu öğretmenine sorunca öğrencilerden Ayhan hocasının cevap vermesine fırsat vermeyerek cevaplamıştır. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Emevilerle Abbasiler arasında yapılan Zapsuyu Savaşı'yla Abbasiler halifeliği almıştır ve onları yıkmıştır. Zapsuyu Savaşı doğru cevabımız oluyor. Bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen eserlerden hangileri Emevi dönemi eserlerindendir? Kubbetüs Sahra, Mescid-i Aksa, Emeviye Camii, Elhamra Sarayı. Şimdi Emevi dönemi mimarisini bir hatırlayalım arkadaşlar. İlk saraylar, kütüphaneler, ribatlar, Kubbetüs Sahra, Mescid-i Aksa, Emeviye Camii, Kayrevan şehirleri hepsi bu dönemde yapılmıştı. Ama Elhamra Sarayı bu dönemde yapılmamıştı. Endülüsler zamanında yapılmıştı. Elhamra Sarayı'nı kabul etmiyoruz. Ama Kubbetüs Sahra, Mescid-i Aksa, Şam Emeviye Camii 1, 2 ve 3 Emeviler döneminde yapılmış eserlerdir. Dolayısıyla cevabımız Diyarbakır. Evet, bir başka güzel soruyla devam edelim arkadaşlar. Ben bu sorunun gerçekten çıkacağını düşünüyorum bu arada. Endülüs Emevi Devleti'nde Eyyamül Arus yani düğün günleri anlamına gelen bu dönemde aşağıdaki halifelerden hangisinin halifeliği esasında yaşanmıştır? Bu 2. Abdurrahman cevabımız arkadaşlar. Düğün günleri Eyyamül Arus dediğimiz dönem 2. Abdurrahman döneminde yaşanmıştır. 10 tane soru çözeceğim dedim ama az mı oldu çok mu oldu bilmiyorum arkadaşlar. Hoşuma gelen soruları çıkartıp çözmek istedim. İnşallah faydalı olmuştur. Böyle soru çözünce daha iyi oturduğunu göreceksiniz. Siz de mutlaka en az 3 soru bankasından, 4 soru bankasından sorularınızı çözün. Çıkmış sorularınızı çözün. Güzelce analizlerini yapın ve bir ders bu şekilde bitirilir arkadaşlar. Denemelerinizi, çalışmalarınızı ihmal etmeyin. Hepinize inşallah kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.